Metin Necla Büyükşen'i siz mi öldürdünüz?
Müsaade edin. Müsaade edin.
Metin Necla Büyükşen'i siz mi öldürdünüz?
Hayır. Müsaade eder misiniz arkadaşlar lütfen?
Takılmayın, dikkat edin. Karanlık zaten. Bir kurşun var. Abi dikkat et arkana.
Adalet hak vermeye hiç yerini bulacak. Onun yerindedir abi, sen yalan verme.
Müsaade eder misiniz?
Ne söyleyeceksiniz?
Yanlışlıkla mı girdiniz? Hanımefendi.
Müsaade eder misiniz?
Hanımefendi yanlışlıkla mı girdiniz?
Hakkınızdaki iddialara ne söyleyeceksiniz?
Müsaade eder misiniz?
Açılır mısınız? Açılın lütfen. Açıl.
Hanımefendi yanlışlıkla mı girdiniz?
Açıl. Hakkınızdaki iddialara ne söyleyeceksiniz?
Müsaade edin.
Cinayeti siz mi işlediniz hanımefendi?
Arkadaşlar biraz müsaade edin.
Cinayeti siz mi işlediniz? Olmuyor lütfen arkadaşlar bak.
Biraz müsaade edin.
Hanımefendi cinayeti siz mi işlediniz? Arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kimin evine girecektiniz?
Metin ve Necla Büyükşen'i tanıyor muydunuz?
Arkadaşım müsaade eder misin?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Müsaade edin ya. Lütfen ama arkadaşlar lütfen.
Tamam. Bekle.
Tamam arkadaşlar.